Merhaba arkadaşlar. Yavaş bilgisayarlardan bıktınız mı? Hala her gün yavaş bir bilgisayar kullanmak zorunda mısınız? O zaman size bir çözümümüz var. Biliyoruz, bilgisayarınız geçmişte takılıp kalmış gibi davrandığında ne kadar sinir bozucu olduğunu. Ama merak etmeyin, İki Bilişim Bilgisayar burada. Uzman ekibimiz yeniden başlat demenizden daha hızlı bir şekilde tüm bilgisayar sorunlarınızı çözebilir. Virüs mü, donanım sorunu mu, yoksa sadece yavaş performans mı? Hepsini gördük ve hepsini hallettik. Ve tahmin edin ne oldu? Bunu cebinizi yakmayacak fiyatlarla yapıyoruz. Güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlı. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Bilgisayarınızın ilk açtığınız günkü gibi çalıştığını hayal edin. Uzman onarımlarımız ve teknik desteğimizle bu hayal gerçeğe dönüşebilir. Peki, neden bekliyorsunuz? Bilgisayarınızı İki Bilişim Bilgisayar'a getirin ve yıldırım hızında sorunsuz bir bilgisayarın keyfini yeniden yaşayın. Çünkü en iyisini hak ediyorsunuz. Ve unutmayın, mutlu bir bilgisayar sizi de mutlu eder. Yakında görüşürüz.